Ehli Kimya YouTube sayfasından merhabalar. Ben kimya öğretmeniniz Adil Özkaya. Yepyeni bir deneme serisiyle sizlerleyim. Hemen denememize başlıyorum. Birinci soruda aşağıda verilen bileşiklerin yaygın adı hangisinde yanlış verilmiştir diye sorulmuş. Hemen sorumuza baktığımızda güzel kardeşlerim A şıkkında K O yani potasyum hidroksit çözeltisinin piyasa ismi potas kostiktir. Birinci ifademiz doğrudur. B şıkkında H N O üç nitrik asit çözeltisinin piyasa ismi kezzaptır. Bu ifademiz de doğru verilmiştir. C şıkkında hidroklorik asit çözeltisinin piyasa ismi zaçağı değil tuz ruhu olacaktır. Yanlış olan şıkkımız C şıkkıdır. Soru iki bir periyodik tablo sorusu. Aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. X, Y ve Z elementleri ametaldir. Baktığım zaman X, Y ve Z elementlerine ametal olduğunu görmekteyim. B şıkkında Y periyodik sistemin on beşinci grubunda yer alır diyor. Y'ye baktığımda periyodik sistemin beş A grubu yani on beşinci gruptur ifadesi doğrudur. C şıkkında elektronegatifliği en büyük olan element Z'dir diye sorulmuş. yedi A grubunun ilk elementi elektronegatifliği en büyük olan elementtir. D şıkkında Q ile Z arasında kovalent bağlı bileşik oluşur ifadesi yanlıştır. Q'ya baktığımda arkadaşlar metal, Z'ye baktığımda ametal olduğunu görmekteyim. Metal ametal arasında arkadaşlar kovalent bağlı değil, iyonik bağlı bileşik oluşmuştur. D şıkkı aradığımız cevaptır. Hemen üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. H iki O, C H dört, N A C L yani sodyum klorür maddelerinin aralarında oluşturacağı bağlarla ilgili yukarıda verilen etkileşim türlerinin hangisi doğrudur? Bu tür sorularda yapmamız gereken molekülün polarlığına, apolarlığına bakmaktır. Eğer molekülümüz apolar ise etkileşim türümüz indüklenmiş dipol. Eğer molekülümüz polar ise etkilenmiş etkileşim türümüz arkadaşlar dipol olmak zorundadır. H birinci öncülde H iki O polar bir madde, C H dört apolar bir madde, dipol indüklenmiş dipol ifadesi doğrudur. İkinci öncülümüzde sodyum klorür iyonik bağlı bileşiklerde iyon etkileşim türü görülür. C H dört metan gazında apolar olduğundan yine indüklenmiş dipoldür. İkinci ifademiz doğrudur. Sodyum klorür iyon demiştik. H iki O yani su molekülünün de polar olduğundan iyon dipol etkileşimi üçüncü öncülde doğru olarak verilmiştir. bir, iki, üç cevabımızdır. Dördüncü sorumuzda verilenlerin hangilerinde tanecik boyutu farkından yararlanılır diye sorulmuş. Diyaliz işleminde arkadaşlar süzme işlemi yapılır. Kan kendisi içinde olan zararlı olan metabolik atıklardan kurtulmak için diyaliz makinesinde süzme yapılır. Yani tanecik boyutu farkından yararlanılır. Birinci ifademiz doğrudur.
Ayırma ünitesinde arkadaşlar sıvı sıvı heterojen karışımlar yoğunluk farkından ayrışırlar. İkinci ifademiz yanlıştır. Süzme işleminde yine bir katı sıvı veya katı gaz madde boyutu, tanecik boyutu farkından yararlanılarak ayrışma işlemi yapılır. bir ve üç doğru olan cevabımızdır. Soru beş. Bir atom ve yapısı sorusu. Verilenlerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. X elementinin kütle numarası A, iki artı iki, proton sayısı A ise nötron sayımız A artı ikidir. Y elementinin iyon yükü bir, elektron sayısı A eksi bir ise proton sayısı A, nötron sayısı A'dır. Z elementimizin iyon yükü artı iki, elektron sayısı A ise proton sayımız A artı iki, nötron sayısının da A olduğunu bulmaktayım. Şimdi bana öncülleri yorumlama kısmı kaldı. bir. X ile Z tanecikleri izobardır demiş. İzobar atom, kütle numaraları aynı, proton sayıları farklı atomlara verilen isimdir. Birinci ifademiz doğrudur. iki. X ile Y artı bir tanecikleri izotoptur. İzotop atomu arkadaşlar proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olan taneciklerdir. X ile Y artı bire baktığımızda proton sayıları aynı, nötron sayıları farklıdır. Bu iki tanecik birbirinin izotopudur. Üçüncü öncülde Y ile Z'nin izoton olduğunu söylemiş. İzoton atom nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olan atomlardır. Üçüncü öncülümüz doğrudur. bir, iki, üç doğru olan cevabımızdır. Soru altı bir asit baz sorusu arkadaşlar. Verilenlerden hangilerinin doğru olduğu söylenmiş. Sordu bana sodyum hidroksit, H iki S O dört yani sülfürik asit, sodyum klorür tuzu verilmiş. Ben sodyum hidroksit çözeltisinin baz, H iki S O dört yani sülfürik asit çözeltisinin asit, sodyum klorür tuzunun da tuz olduğunu bilmekteyim. Her iki çözelti de elektrik akımını iletir. Asitler, bazlar ve tuzlar elektrik akımını sulu çözeltiler iletir. Birinci ifademiz doğrudur. Üçüncü çözeltinin pH değeri yediden büyüktür diyor. Üçüncü çözeltimiz sodyum klorür nötr bir tuzdur arkadaşlar ve pH değeri yedidir. İkinci ifademiz yanlıştır. üç. Birinci ve ikinci katlardaki çözeltiler karıştırılırsa nötralleşme tepkimesi oluşur. Evet arkadaşlar, asitler ve bazlar sulu ortamda karıştırıldığında tuz artı H iki O oluşursa nötralleşme tepkimesidir. Üçüncü ifademiz doğru. Doğru olan şıkkımız bir ve üçtür. Geldik yedinci ve son sorumuza. X üç bileşiğinde kütlece birleşme oranı M X bölü M Y oranı dört bölü üçtür. Bu tür sorularda arkadaşlar bize verilen bileşik ile istenilen bileşik farklı ise her bir X ve Y'nin değeri ayrı ayrı bulunur. Ben X bölü üç Y ifadesini yazarak dört bölü üçe eşitlersem her bir X'in ve Y'nin ayrı ayrı değerini bulurum. Buradan X'imiz dört, Y'miz bir olarak çıkar. Benim benden istenilen bileşik x üç y dört olduğunda benden istenilen bileşiği de üç x bölü dört y şeklinde yazdığımda her bir x ve y'yi yerine yazıyorum. üç çarpı dördümüz on iki, dört çarpı birimiz dört. Aradaki kütlece birleşme oranımız üç olarak çıkmaktadır. D şıkkı bizim aradığımız cevabımızdır. Tekrardan görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.